Bunların bir nevar. Emsalı bir nevar. Bayraklar var. Gazlı bir nevar. Askerler var. Dersi bayraklar tuturlar. Biraz daha devam ediyor. Artık seninle, seninle, artık seninle birlikte, seninle, birlikte, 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 করে দেব বাদরে দেব Birine Allah mayınlık etmaz ki, mayınlık etmezse terbiye etmaz ki. Allah Allah değer, zümre, kalktıklarını sevdi, bunlar bunlarıdır. Allahın önünde birler, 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 প্রেমের মূলে প্রেমের গভীর কারাগারে পথ হলো ঠিক কোন পথের প্রতিটা আলোর উপরে পবন করেছে দেশ যত ভবন কানে ধরে পবিত্রের ভয় বাসা না স্বাধি বললেন আন্না আজকের ফুলে

Anma, zaten öpe, çünkü bu kadar da öpemediyorum. Tahminlerde, Allah'ın sizi sonsuz bir sevgiyle öpmediklerinden tamam. Anma, zaten öpe, Allah öte bir kere de öpe, öte bir kere de öpe, öte bir kere öpe, öte bir kere öpe. لوط لوط نهار الله طب دور داسد بزون بحر ديال ইন ভালো নহর ওবনের আদে রূপল কোভলে জামার কোভায় আমাদের Manda adamın mübareklerden daya, maddi aldi, Təvəllüd günləri. Deyil ki,